Evet ya Rab, sana teşekkür ederim bizim değerli kardeşimiz için. Şimdi sen onun ağzıyla konuş. Senin yüce ismine.
Sevgili kardeşler, bugün Rabbin gününe her biriniz hoş geldiniz. Bugün az önce bir tiyatro oldu. Tiyatroda çok güzel bir söz geçti. Dinlediniz mi bilmiyorum. Melekler çobanlarla konuşuyor. Aslında melekler çobanlara çok büyük bir müjde verdiler. Söyledikleri söz şuydu: sadece çobanları ilgilendiren bir konu değil bu. Sadece Hristiyanları ilgilendiren bir konu değil bu. Sadece Yahudileri ilgilendiren bir konu da değil. Diyor ki bugün size bütün dünyayı sevindirecek bir haber müjdeliyoruz. Yani demek istediğim şu, bu bayram aslında Hristiyan bayramı değil sevgili kardeşler. Bu bayram bütün insanoğlunun bayramı. Çünkü insanoğlu günahından ötürü ölümlüdür. Ve günahından ötürü insanoğlu maalesef diyorum ki bir cehennem yeri var ve oraya layıktır. Ama şöyle bir şey oldu. Tanrı planını değiştirdi. Tanrı insanoğluyla olan ilişkisini tekrardan kurtarmak için mükemmel bir plan yaptı. Çok kısa bir özet geçeceğim. Adem ve Havva'yı her birimiz biliriz. Adem ve Havva bir günah işlediler ve Tanrı'nın egemenliğinden, Tanrı'nın sevgisinden ve Tanrı'nın merhametinden, lütfundan yoksun kaldılar. Tanrı'yla bir olan, Tanrı'yla birlikte olan, Tanrı'yla beraber yol yürüyen insanoğlu bir anda Tanrı'dan koptu. Ve kendisini bir anda yeryüzünde buldu. Çıplak, aç, hastalıklı, sorunlu bir halde kendisini buldu. Kusursuz bir halden tamamen kusurları içerisinde gönderildi. Günahtan ötürü. Ama Tanrı insanoğlunu lanetlemedi. Tanrı insanoğlunun üzerine lanet getirmekten vazgeçti. Tanrı insanoğlunu başlangıçtaki gibi tekrardan kurtarmak istedi. Tanrı sevgisini Adem ve Havva'ya çok şekilde göstermek istedi. Ama ne yazıktır ki göremediler. Tanrı dedi ki ben sevgimi en ulu bir şekilde göstereceğim insanoğluna. Kutsal kelamda diyor ki yeryüzü Tanrı'nın ayak taburesidir. Tanrı dedi ki ben sevgimi nasıl göstereceğim? Ayak taburesi olan yere, benim ayak taburem olan yere insanoğlu benzerliğinde ineceğim.
Biz İsa Mesih'i sıradan bir peygamber olarak görmüyoruz. Biz İsa Mesih'i bir insan olarak görmüyoruz. İsa Mesih nedir biliyor musunuz sevgili kardeşler? İsa Mesih kelamullah'tır. Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamının yeryüzüne inmiş halidir İsa Mesih. Ve İsa Mesih 2000 sene önce Tanrı'nın planı doğrultusunda yeryüzüne indi. Amaç Tanrı'yla olan kusursuz ilişkiyi tekrardan sağlamak. Tekrardan o barışı sağlamak amaçlı geldi. Bugün Doğuş Bayramı, bugün doğuştan bahsediyorum. Aslında planın devamında İsa Mesih'in haça gerilmesi var. Planın devamında İsa Mesih'in haçta ölmesi var. Ama benim bahsetmek istediğim şey bugün Tanrı yarattığı yere geldi. Ne güçlü bir söz değil mi? Tanrı yarattığı yere geldi. Tanrı sevgisini bu şekilde gösterdi. Ve sevgili kardeşler, burada bir tiyatro oldu. Mükemmel bir şekilde yaptılar. Aslında benim anlatmak istediğim her şeyi anlattılar ama ben çok kısa bir şekilde onlarla ilgili bir özet geçeceğim. İsa Mesih yeryüzüne gelmeden önce Tanrı çalışmaya başladı. Tanrı her zaman çalışıyor. Tanrı melekler aracılığıyla da çalışmaya başladı. Birkaç kişiye göründü. Sonra başka birkaç kişiye daha göründü. Sevgili kardeşler, ilk olarak Tanrı'nın meleği kime göründü? Meryem'e göründü değil mi? Bu haberi Meryem'e müjdeledi. Meryem bunu kabul etmek istemese de, çünkü olağan dışı bir yoldan bir çocuk bekleniyordu. Ve Meryem bunu kabul etmek durumunda kaldı. Çünkü dedi ki ben Tanrı'ya, Tanrı tarafından lütfedilen kişiyim. Ben sevinçli bir kadınım. Gerçekten Tanrı ona inanılmaz bir şekilde lütfetti ve İsa Mesih'i taşıma ayrıcalığını ona verdi. Kadınların kutsalı, kadınlarımız da kutsal ama Meryem Ana'ya diyoruz ki İsa Mesih'i bağrında, rahminde taşıyan İsa Mesih'in annesi. Ve Tanrı bununla da durmadı. Ondan sonra Yusuf'la görüştü. Yusuf'a dedi ki Meryem'i eş olarak almaktan korkma. Çünkü Meryem'le Yusuf daha nişanlılardı, evli bile değillerdi. Düşünün o ortamı, düşünün o kültürü. Bugünkü kültürde bile eğer bir kadın ya da bir bayan evlilik dışı bir şekilde bir çocuk dünyaya getirecek olursa, bunun o alametleri ortaya çıkarsa, karın şişmesi gibi, insanlar yanlış gözlerle bakmaya başlıyorlar değil mi?
Tabii.
Toplum tarafından dışlanıyor. Maalesef diyorum. Maalesef diyorum, bizler insanoğlu olarak Tanrı'nın söyleyeceği sözleri kendimizi söylemeye kadir görüyoruz. O gücü kendimizde görüyoruz ve insanoğlu olarak birbirimizi yargılıyoruz. Ama Yusuf da bu şekilde, ama Yusuf doğru bir insandı. Yusuf ondan ayrılmak istemedi. Tanrı da dedi ki onu eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde olan kutsal olandır dedi. Tanrı devam ediyor. Tanrı sonra nereye gitti?
Çobanların yanına gitti değil mi sevgili kardeşler? Niye çobanlar? Ülkede krallar yok muydu? Dünyayı yönetenler yok muydu? Ulu ulu önderler yok muydu? Tanrı büyük işlerini küçük insanlarla yapıyor. Çobanlarla görüştü. Çobanlara dedi ki bugün müjde günüdür. Ve çobanlar da bu müjdeyi duyarak İsa Mesih'in doğacağı yere doğru gittiler. Sonra kutsal kitapla, Rabbin kelamıyla hiç alakası olmayan birkaç tane kim vardı? Yıldız bilimci vardı. Bunlar gök bilimcilerdi. Göğü inceliyorlar. Yani bugünkü astronomiyle, astrolojiyle karıştırmayın. Yani fallarla ilgili değil ama astronomiyle alakalı. Bunlar bilim insanlarıydı ve yıldızları izliyorlardı. Bakın Tanrı'yla, Tanrı'nın halkıyla alakası olmayan doğudan gelmiş olan bu insanlar durmadan nereye bakıyorlardı? İş gereği yukarıya bakıyorlar değil mi? Yukarıya bakarak İsa Mesih'in müjdesini gördüler. Ve dediler ki bu ışık, bu yıldız, bu doğan yıldız İsa Mesih'in yıldızıdır. Bugün dünyada, bugün Türkiye'de iki tane güzel şarkı söyleyen her insana diyorlar ki yıldızı parlıyor. Ama herkesin yıldızı sönüyor sevgili kardeşler. Yıldızı parlak kalan tek bir kişi var. İsa Mesih'tir. Ve İsa Mesih'in o yıldızını takip ederek gittiler. O starın doğuşu, o yıldızın doğuşu bambaşka bir doğuştu. İsa Mesih'in yıldızını takip ederek geldiler ve ne yaptılar biliyor musunuz? Tanrı'nın halkına, Yahudi halkına müjdeyi veren kim oldu? Yıldız bilimciler oldu. Müjde onlardan çıktı ama müjdeyi duymak istemediler. Bugün insanoğlu böyle. Bugün Tanrı'yı arayanlar göğe bakıyor. Tanrı'yı görmek istemeyenler maalesef yere bakıyor. Yere bakıyor, yerin altından medet umuyor. Ama Tanrı diyor ki bakın ben yeni bir şey yapmaya başladım. Ve olmaya başladı diyor. Yeni bir şey ne? Gökten gelecek olan kurtarış, gökten gelecek olan meshedilmiş kraldan bahsediyor. Maalesef bugün de o günkü yıldız bilimciler gibi göğe bakmayan milyonlarca, milyarlarca insan var. Yere bakan ve maalesef yer altında yatana bakıp medet uman insanlar var. Sevgili kardeşler, bugün burada bu sözü duyan, bugün burada bu müjdeyi duyan sizler gerçekten Tanrı tarafından buraya getirildiniz. Hiç kimse tesadüfen buraya geldiğini sanmasın. Hiç kimse bir tesadüf amacı burada olduğunu düşünmesin. Meryem'e nasıl Tanrı dokunduysa bu bir tesadüf değilse, nasıl çobanlarla konuştuysa bu tesadüf değilse, bugün burada Mesih'in müjdesini duyan sizlerin burada olmanız bir tesadüf değil. Bugün Mesih İsa büyük müjdesini sizlerle paylaşmak istedi. Mesih İsa doğdu sevgili kardeşler. Mesih İsa doğdu, ölüm yenildi.
Amin.
Hepinizin bayramınız kutlu olsun sevgili kardeşler. Her birinizin Mesih'e inanan Mesih'e inanan ve inanmayan her kim varsa bu bayram bizim değildir. Bu bayram benim babamın tapulu malı değil. Affedersiniz. Bu bayram kimin bayramı biliyor musunuz? Bu bayram bugün yeryüzünde nefes alan herkesin bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun sevgili kardeşlerim.